Babasına sırtarıyor. Tokat ağzıyla söylüyorum. Sırtarıyor demem, yani saygısız davranıyor. Annesi bir şey rica ediyor. Yok diyor, bana bunu söyleyip durma diyor. Başkası yapsın diyor. Halbuki biz 5 yaşında bir çocuğun kendini ne yedirmiştir ya o çiftlikte? Anası da çalışıyor. Hazreti Meryem o eve bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor, ekmek pişiriyor. Yani evde ekmek yiyor ama evin insanına da hizmet ediyor Hazreti Meryem. Yan gelip yatmıyor yani. Hani şimdi var ya, gelini diyor ayrı eve indireceksiniz diyor. İndir. Ne olacak? Daha mutlu olacaklar. Görürsünüz mutlu mu olacaklar. Görürsünüz, anayı babayı evden çıkardınız, huzur gitti huzur. Boşanma davaları kardeşlerim %22-23 Türkiye'de. Niye? Niye? Sebep ne? Karşınızda bir büyük yok. Oğlum, hanımına bağırma. Burada baban var. Bir otorite yok. Geline, yavrum, bak biz de gelin olduk. Böyle şeyler olur. Evladım, itaatsizlik etme. Bu kadar şımarıklık yakışmaz sana. Sen Müslümansın diyen evde bir elti olsa, bir görümce olsa, bir kaynana olsa o gerilim yumuşar. Ama şimdi bir kumanda kavgasına, televizyon kumandası kavgasına boşanma davaları anlattı bana avukatlar. Kavganın sebebi kumanda ha. Oradan çıkmış yani. Sonra büyümüş tabii. Ortada çocuk var, televizyon kumandası için kavga ediyorlar ve boşanmayla bitiyor.